Sizlerle birlikte futbolcu kartımı oluşturacağız. Kariyerimi yapacağız. İsmimi biliyorsunuz. Faik yapacağız. İlk soy ismimi yok. Yapmayacağım. Kendimi tabii ki de Türkiye'de yapacağım. Mevkimi kaleci yapacağım. Forma numaram 1. Şimdi yazıyorum. Başlangıç reytingim 68. İyi. Şimdi Süper Lig çarkına giriyorum. Bakalım kim gelecek. Trabzonspor çok iyi. İlk başlangıca göre. Şimdi 5 yıl sözleşmem var. Kaç kurtarış? 11 kurtarış yaptık. Kurtarılan penaltı bir tane penaltı kurtarmışız. Sezon boyunca Galatasaray şampiyon. Süper Lig sıralamasında kaçıncıyız? 15.yiz. Küme düşmeme mücadelesi vermişiz. Şimdi gol yenmeyen maç sayısı Türkiye Kupası 1. Kurtarılan penaltı sayısı 1. Ama başlangıça göre iyi diyebiliriz. Fenerbahçe aldı. Avrupa Kupası puanımız 14. Ve çıktık. Playoff'tan ama. Bakalım. Çeyrek final. Çok iyi. Avrupa Kupası gol yenmeyen maç. Çok iyi. Şimdi penaltı sayısı 6. Çok iyi. Çok. 77 olduk. Dünya Kupası elemeleri elendik. Kaç kurtarmışım? Ve maç sayım 2. Dünya kurtarılan penaltı 1. Bakalım kalacağım mı, transfer mi olacağım? Büyük ihtimalle kalırım. Çünkü 4 yıl. Gol yenmeyen maç sayısı 13. Süper Lig kurtarılan penaltı 6. En iyilerden biri geldi. Şimdi gene Galatasaray şampiyon. 3. Üçüncü olduk. Avrupa Kupası'na giriyoruz. Gol yenmeyen maç sayısı Türkiye Kupası. Kurtarılan penaltı 2. Trabzonspor şampiyon alabilecek mi? Almadı. Beşiktaş aldı. 85 olduk. Çok iyi. Şimdi takımda kalacağım mı? Transfer mi olacağım? Ve transfer oluyoruz. Hangi lige gidiyoruz? Premier Lig'e gidiyoruz. Bakalım hangi takım istiyor? Arsenal. Çok iyi. Şimdi süresi 3. İyi. 11. İyi. 8 penaltı kurtarmışım. Kim şampiyon? Arsenal şampiyonuz.
Ve Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Gol yenmeyen maç. İngiltere Kupası gene bir. Kurtaran penaltı 4. Çok iyi. Manchester City aldı bunu. Şampiyonlar Kupası puanımız 10 puan. Çıkamadık. Abi Arsenal'ız biz nasıl çıkamadık. Hadi 1. Kurtardık, çok kötü. Ya 2 çok kötü. 85'le kaldık. Elendik. Bakalım. 4. Kurtaran penaltı sayısı 3. Bakalım İngiltere Süper Kupa Arsenal aldı. Yani kazandı. Transfer mi, transfer mi, takımda mı kalacağız? Sözleşmeyi uzatacağız. Sözleşme uzatmak kaç? 2 yıl daha uzattık. Şimdi gol yenmeyen maç sayısı 13. En iyi ikinci geldi. Penaltı 2. Çok iyi diyemeyim. Manchester City şampiyon. Kaçıncı sıradayız? İkinci sıradayız. İyi. Evet. Gene Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Gol yemeyen maç sayısı 1. İngiltere Kupası penaltı 2. Bakalım Manchester City şampiyon. 20 puan. Üçüncü olduk. Çeyrek finale gittik. 3 penaltı kurtarmışım. 2. Yine 85'te kaldık ya. Bir ya azalamadık, yükselemedik. Sözleşme uzatacağım. Oha. Bu 2 yıl daha uzattım. 10. Bakalım. Kurtaran penaltı sayısı. Manchester City şampiyon. Premier Lig sıralama 3. Şampiyonlar Kupası. Gol yenmeyen maç sayısı. Kurtaran penaltı. İngiltere Kupası bunlar. İngiltere Kupası. Chelsea aldı ya. Biz bir şey alamadık bu sene. 14'te playoff oynuyoruz. Şampiyonlar Kupası elemeleri şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi. Kupası gol yemeyen maç sayısı 2 kurtardık. Ve arkadaşlar bay bay. Kariyerimin devamını gelecek. Başka isteyenler yoruma yazabilir.